Kanlarını akıtmak da bize yaraşır. Bıçağımı getir aslanım. Şehzademiz Bayezid sağya. Uğruna binlerce koç feda olsun.
Kesece Aslan Şehzademiz Mustafa'nın ikbalidir. Ama o et bu kursaktan geçmez evelallah.
Bismillah. Ay maşallah. Getir hele.
Destur! Sultan-ı Azam, Sahip Kıran, Ebu'l-Feth, Sultan Mehmet Han Hazretleri.
Hünkârım.
Seferden evvel sultanın karşısına dikilip kılıç çekmenin adamıdır bu.
Estağfurullah hünkârım.
O vakit neden yoluma bend olmaya kalkıştın?
Ben sizin yolunuza bend olacak tepeleri derer, dağları deviririm hünkârım. Muradım sizin evlat acısıyla kahrınıza mani olmaktı.
Sana mı kaldı Doğan? Sana mı kaldı benim siyasetime gölge düşürmek? Benim töreme bend olmak? Sana mı kaldı? Haddini bil. Haddini bil Doğan.
Ben haddimi bilirim hünkârım. Niyetim kara olsa ocağı zapt etmez. Tüm çeriği sokaklara doldururdum. Ama istedim ki Şehzademiz Bayezid.
Bilirim. Bilirim. Hatırımdadır. Bundan evvel çerileri sokağa çıkarıp emri verip beni tahtımdan etmiş idin. İndi yine dilersin ki pusat siyasetin önüne geçsin.
Haşa hünkâr.
Kesme.
Lafımı kesme. Lafımı kesme ki elindeki bıçak boynuna dolanmasın. Gayrı ben sultan iken ordu-yu hümayundan hiç kimse, bir kişi dahi siyasete bulaşmayacaktır. Karışanın, bulaşanın kellesi meydanlarda dolanır. Sizler devlete hizmet için yaşarsınız. Asli gayesini unutanın akıbeti de hükmü de bellidir. Et meydanında kurbanlık koç gibi dilim dilim doğranmaktır.